DTP'nin uç eleştirilerini, benzerini de aynı şekilde bu süreç içerisinde maalesef bakıyorum MHP'de yapıyor. DTP PKK'nın muhatap alınmamasını, PKK ile müzakere yapılmamasını eleştiriyor. MHP PKK'nın muhatap alındığını, PKK ile müzakere edildiğini söylüyor. DTP PKK'nın tasfiye edilmeye çalışıldığını, MHP PKK'nın meşrulaştırılmaya çalışıldığını söylüyor. O başka, bu başka. Hangisi doğru? Bizim yaptığımız doğru. Olay bu. Çünkü biz ne onu yapıyoruz, ne onu yapıyoruz. Biz doğru olanı yapıyoruz. DTP, pkk ve DTP'nin taleplerine sırt dönüldüğünü, ciddiye alınmadığını, devre dışı bırakıldığını, MHP, pkk ve DTP'ye taviz verildiğini söylüyor. Hangisi doğru? İki tarafın söylemleri bile hükümetin gerçekten ne yaptığını ve ne yapmadığını ortaya koyduğu gibi hükümetin ne kadar isabetli bir kararla doğru yolda olduğunu gösteriyor. Her türlü sorunun konuşulma, tartışılma, çözülme yeri meclistir, demokrasidir, siyasettir. Ve defalarca sınır ötesi harekat yapıldı. Hala yapılıyor. Hala devam ediyor. Ve bu konuda kararlılığımız devam edecektir. Ülkemizde aynı şekilde. Yani terör cephesi silahını bırakmadığı sürece askerimiz de polisimiz de operasyonlarına son vermeyecektir. Vermez. Sayın Başkan, siz mi susturacaksınız, ben mi susturayım?
Siz genel Sayın Erdoğan, siz genel kurula hitap etmeye devam edin.
Lütfen. Efendiler, burada maksud olan ve meclis-i alinizi teşkil eden zevat, otur yerine, otur.
Lütfen genel kurula hitap edin. Lütfen oturur musunuz? Lütfen. Sayın milletvekilleri lütfen oturur musunuz?
Otur yerine.
Sayın Anadolu lütfen oturun.
Sayın Başkan, grubuna hakim ol.
Sayın Erdoğan.
Hakim olamıyorsan biz hakim olalım.
Sayın Erdoğan.
Grubuna hakim ol.
Sayın Erdoğan.
Grubuna hakim ol. Acziyet içerisinde olma.
Değerli arkadaşlarım, burada maksud olan
Sayın Erdoğan, siz konuşmanıza devam edin, genel kurula hitap edin lütfen.
ve meclis halinizi teşkil eden zevat yalnız Türk değildir.
Değerli milletvekilleri.
Erdoğan da Türk de Kürt sorununun çözümü konusunda umutlu olduklarını söylediler.
Bir sürecin içerisindeyiz ve bu sürece yönelik olarak bugün yapmış olduğumuz toplantıyla geleceğe yönelik umutlarımızın daha da arttığı inancındayım. Zira milletimiz birlik istiyor, beraberlik istiyor, dayanışma istiyor. Tabii anneler gözyaşları dinsin istiyor. Kan, ölüm olmasın istiyor. Hepimiz bunu istiyoruz. Hepimiz bunun beklentisi içerisindeyiz. Ve bütün bunlara yönelik olarak da Türkiye'de İçişleri Bakanlığımızın koordinasyonunda bir çalışma başlattık. Ve bu çalışmanın içerisinde teori var, bu çalışmanın içerisinde pratik var. Hepsi burada buluşsun istiyoruz. Ve bu süreç içerisinde tabii böyle bir çalışmayı yapmak ki ben şahsen şu bir saatlik görüşmemizde de karşılıklı olarak birbirimizden istifade ettiğimize ve bütün bu görüşmelerin de geleceğe yönelik olarak güvene dayalı olarak olumlu adımlar olacağına inanıyorum. Bazı şüphelerin kalkmasına yönelik adımlar olacağına da inanıyorum. Bunları tabii kısa zaman içerisinde belki aşmak mümkün değil ama kısa, orta, uzun vadede bunları aşacağımıza inanıyorum.
DTP lideri Ahmet Türk de Erdoğan'la görüşmesinin ardından bugün çok önemli bir gün dedi. Diyalog ortamının sağlanmasından mutluyuz, umutluyuz, hepimize görev düşüyor ifadesini kullandı.
Önemli bir gün, bir diyalog ortamının sağlanmasından dolayı gerçekten mutluyuz, umutluyuz. Bizim görmek istediğimiz tablo halkımızın, Türkiye'nin kucaklaştığı bir süreçtir. Bu konuda nelerin yapılması gerekir konusundaki düşüncelerimizi ifade ettik. Umut ediyoruz, diliyoruz ki daha demokratik, herkesin sevgiyle kucaklaştığı bir süreç için olumlu gelişmelerle karşı karşıya kalırız. Tabii ki hepimize önemli görevler ve sorumluluklar düşüyor.
Bu sorumluluk bilinciyle çabalarımızı sürdüreceğiz. Biz genel olarak bu süreçte bir projeyle ortaya çıkmanın doğru olmadığını ifade ettik. Bunu zaman içinde daha olgunlaştıracak, toplumun her kesiminin düşüncesini alacak bir sürecin başlaması konusundaki düşüncelerimizi ifade ettik. Umuyorum ve inanıyorum ki daha güzel günlere, mutlu günlere hep birlikte kavuşuruz, kucaklarız o günleri.
Buradan bir kez daha açıklıyorum. Ne Ak Parti, ne Ak Parti iktidarı hiçbir illegal örgütle, hiçbir terör örgütüyle görüşmez, masaya oturmaz, müzakere yapmaz, bunu böyle biliniz.
Mit müsteşarlarımızı adaya gönderen bir başbakan. Oslo'ya gönderen bir başbakan.
MHP'nin gündeminde de Oslo görüşmeleri ve terör vardı. Grup Başkan Vekili Oktay Vural terörün geldiği boyutu o görüşmelere bağladı ve hükümete sorular sordu.
Oslo'da protokolü kimlerle nasıl oturdu, nasıl talimat verdin öğrenmek istiyoruz biz, evet. Yani bu ülkenin Ali Kıran baş keseni sen misin ya?
MHP Grup Başkan Vekili Oktay Vural da Oslo görüşmelerini hatırlattı. Detayları öğrenmek istiyoruz dedi.
AK Parti'nin siyasetini terör örgütleri asla ve asla belirleyemez.
Oktay Vural ard arda gelen şehit haberlerini, terörün vardığı son noktayı da Oslo sürecine bağladı.
Bugün o mayınlı patlamada polislerimiz şehit oluyorsa biliniz ki ha burada devlet töreniyle karşılanan teröristlerin Oslo'da müzakere masasına oturanların vebali var.
Benim milletim bu oyuna gelmeyecek. Benim milletim bu alçakça iftiralara prim vermeyecek. Buradan bir kez daha açık açık söylüyorum. AK Parti, AK Parti hükümeti hiçbir terör örgütüyle masaya oturmaz.
Mit müsteşarlarımızı adaya gönderen bir başbakan. Oslo'ya gönderen bir başbakan.
Müzakere yapmaz. Anlaşma yapmaz.
Mit müsteşarlarımızı adaya gönderen bir başbakan.
Oslo'ya gönderen bir başbakan.
Bu iftirayı atanlara söylüyorum.
Mit müsteşarlarımızı adaya gönderen bir başbakan. Oslo'ya gönderen bir başbakan.
Demokratik Toplum Kongresi Başkanlık Divanı üyesi Altan Tan burada gazetecilerin gündeme ilişkin sorularını yanıtladı.
Bu olaylar olduğu vakit kamuoyu kalkıyor, tartışıyor. İşte silahla olmaz, kan dursun, yeter. 3 gün sonra tekrar eskiye dönüyoruz. Yani biz bu filmi defalarca seyrettik.
8 askerin yaşamını yitirdiği Dağlıca olayı ve PKK'nın silah bırakma tartışmalarını değerlendiren Tan, 30 yıldır aynı şeyin yaşandığını ve aynı şeylerin söylendiğini söyledi.
Seferinde kamuoyu kalkıyor. Efendim PKK'ya çağrıda bulunun. Bu iş silahla olmaz, kan dursun, PKK teslim olsun. Tamam, teslim olsun. Silahları bıraksın. Kime bıraksın? Nereye bıraksın? Erbil pazarında satsın mı? Kandil'de bıraksın, yani kurtlara, kuşlara, aylara mı bıraksın bu silahları? Kime teslim etsin? Teslim ettikten sonra nereye gelsin? Ne yapsın? Habur'a gelip Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, ne mutlu Türk'üm diyene deyip devletin şefkatli kollarına mı sığınsın? Ne yapsın söyleyin.
Hükümetin PKK'ye silah bıraktırın dediğini hatırlatan Altan Tan, bıraktıralım da ya sonrası diye sordu.
Şimdi hükümetin söylediği şu: çıkın, PKK'yı durdurun, silahlarını bıraktırın, hatta yetmiyorsa gelin bizle beraber korucu olun, siz de savaşın, PKK bitsin. Sonra bana güven, gerisini merak etme sen. Ferdi Tayfur'un Merak Etme şarkısını çalıyorlar 30 senedir.
Altan Tan, öldürmekle bu işler çözülmez dedi.
Öldürmekle ne Kürt biter ne de asker biter. Şimdi 5000 gerilla veya 10.000 gerilla 1 milyonluk dünyanın en güçlü ve donanımlı ordularından Türkiye Cumhuriyeti'ni yenip de Ankara'ya girebilir mi? Veya Diyarbakır'a girebilir mi? Bu mümkün değil. Peki Türkiye Cumhuriyeti PKK'yı yok edebilir mi? Eder. Yani tırnak içinde eder. Sen de Saddam Hüseyin gibi gidersin Kandil'e kimyasal silah atarsın, 10.000 kişiyi öldürürsün. Peki bu çözüm mü?
Altan Tan ortaya bir proje konulmadan bu işlerin çözülemeyeceğini belirtti.
Proje koy ortaya. Bir barış projesi koy ortaya. Barış projesi koy. Buna BDP de katkı versin, KADEP de versin, Hakpar da versin, Talabani de versin, Barzani de versin, Türk de versin, Kürt de versin. PKK'le de konuşulsun. Yok, ben bunların hiçbirisini konuşmam. Ben kimseyle de pazarlık etmem. Oynaya oynaya pazarlık edeceksin. Eğer sen bunun adına pazarlık diyorsan pazarlık edeceksin. Elinden geliyorsa etme.